Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 4. sınıf 2. dönem 2. yazılı İngilizce dersinin provasını yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Şöyle ben kağıtlarımı ayırayım. Hadi hazırsanız yazılı provamıza başlayalım. Evet, hemen meslekler konusundan başlıyorum arkadaşlar. She is a nurse. She works. Burada nerede çalıştıklarını yazacağız. She is a nurse. Nurse ne demek? Hemşire demek. Hemşireler peki nerede çalışır? Hastanelerde çalışır. She works at the hospital. I am teacher and I work. Ben bir öğretmenim diyor. Öğretmen nerede çalışır? Okulda çalışır. I am teacher and I work at school. My father is a chef. Benim babam şef. He works. Şefler nerede çalışır? Bakın buraya cümlelerimizi zaten yazmışız arkadaşlar. Hemen isterseniz işaretleyelim. Şöyle. Hospital ve school. Sonra tekrar bakıyorum. My father is a chef. He works. Benim babam şef. Şefler genelde restoranlarda çalışır. O zaman he works. Şefler nerede çalışır arkadaşlar? Restoranlarda çalışır. O zaman he works at restaurant diye yazdık arkadaşlar. Çok güzel yazamadık. Da çizelim şunu da. Sonuncusu kaldı. He is a farmer and he works. O bir çiftçi diyor bana. Çiftçiler nerede çalışır? Farmda, yani çiftlikte çalışır. O zaman at farm.
Diyebiliriz arkadaşlar. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Fatih has got diyor bize. Fatih sahiptir. Fatih neye sahip bakalım. Şimdi beard arkadaşlar bıyık demek. Pardon, beard arkadaşlar sakal. Mustache bıyık demek. Curly hair hair bands. Hair bands arkadaşlar hemen anlamışsınızdır. Saç bandı. Diğeri de kıvırcık saç. Şimdi Fatih neye sahipmiş? Sakala. Hayır, burada bize çizmemişler. Mustache yani bıyık. Hayır. Aa, evet, bıyığımız var. Şöyle işaretleyelim. Hemen bir diğerine geçelim. It is sunny today. Can I borrow you? Nokta nokta demiş bize. Biz de doğru olanı işaretleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi it is sunny. Güneşli demekti değil mi? It is sunny today. Yani bugün hava güneşli. Can I borrow your bir eşya, yani ihtiyacı olmak, bir şey istiyor. Can I borrow your, yani yaz olunca ne bileyim güneş gözlüğü isteyebiliriz mesela. Burada da en uygun gelecek şey. Sunglasses, evet. Socks değil, boots. Boots hayır, kışın giyeriz. Socks çorap demek arkadaşlar. Boots zaten bot demek. Umbrella da şemsiye. Bu da olmaz ama doğru cevabımız A, sunglasses. What is that? Bu nedir diye soruyor. O kadar kolay bir soru ki bu sınavda çıkarsa kolaylıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. It is a dress. Hayır, elbise çizilmemiş. It is a scarf. Atkı değil. It is a hat. Şapka. Evet, bu olabilir. Şöyle eksi at, çarpı atan. They are socks. Hayır, çorap değil. Çoraplar değil. It is a hat olacak. Şapka demek. Arkadaşlar hemen bir diğer soruma geçiyorum. Yanlış olanı bulalım demiş bize. He has long beard. Doğru. Onun uzun sakalı vardır. Doğru.
He is young. O gençtir. Hayır, burada gözenekleri zaten arkadaşlar buruşmuş. Bu olamaz. He is old man. Evet, yaşlı. He has a mustache. Bıyığı var mı? Evet, bıyığı var. Da doğru bir ifadedir. Ama he is young. Genç değildir, yaşlıdır. Yanlışı bul, zıt anlamlı kelimeler. Thin, fat, pretty, short, ugly, beautiful, young, old. Thin yazalım, zayıf. Fat, şişman. Bunlar kalsın. Bunlar olmayacak gibi gözüküyor. Ugly, çirkin. Beautiful, güzel. Young, genç. Old da yaşlı arkadaşlar. Şimdi cevabımız zaten B şıkkı olacak. Pretty short, kısa diyor bize. Hayır, bu olmaz. Yani cevabımız B şıkkı. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Bunu 4. sınıf İngilizce dersinde My Clothes konusunda aynı şeyi yapmıştım arkadaşlar kanalımda. Eğer o konuda sıkıntı vesaire çekiyorsanız o videoma da bakabilirsiniz. Lütfen desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi burada varlıkları yazacağız. İsimlerini. Bire baktım, sunglasses. Güneş gözlüğü değil mi? Böyle kurdele şeklinde bir güneş gözlüğü var. Mesela bu da güneş gözlüğü olsaydı arkadaşlar. Mesela bu da sunglasses, yani güneş gözlüğü olabilirdi arkadaşlar. Evet. Buna sunglasses. İkiye baktığımda socks, yani iki tane çorap görüyorum. Bu da socks oluyor. Üçe baktığımda tişört var burada. Kısa kollu, yazın giydiğimiz bir tişört. Yazın genellikle bu çok giyiyoruz. Hatta sıfır kollu giydiğimiz oluyor. Yani tişört. Zaten bu Türkçe'ye de geçmiş bir dil arkadaşlar.
Dörde baktığımda hat, şapka demek. Yazın evet, yine takıyoruz. Hatta bu aralar takmaya başlamışızdır diye düşünüyorum. Beşe baktığımda skirt, etek olacak. Altıya baktığımda da gloves, yani eldiven görüyorum arkadaşlar. Buraya da gloves. Şimdi Jisoo hakkında birkaç bilgilerimiz var. Şimdi bunları cevaplıyoruz. It is, şöyle bakalım kaç sayfamız kalmış. Tamam. It is beautiful. Evet, güzel mi? Güzel. It is old. Yaşlı mı? Hayır. Yaşlı değil. It is ugly. Çirkin değil. It is young. Evet, genç. It is tall. Evet, uzun da. It is blue eyes. Yani mavi gözleri var diyor bize. Evet, mavi gözleri var. Bunu da işaretleyebiliriz arkadaşlar. Hemen son sayfamıza geçelim. Şimdi burada Bursa, Konya, Eskişehir, Azerbaycan ve Finlandiya verilmiş. Bunlara göre arkadaşlar cevaplayacağız. Konya is, Konya nasıl? Konya is sunny. Sunny güneşli demekti. Bursa is, evet, Bursa is arkadaşlar ne olacak? Bulutlu, yani cloudy. Şöyle Y bu. Şu da Y arkadaşlar, karıştırmayalım. Eskişehir is, bakıyorum Eskişehir'e ne? Rainy, yani yağmur yağıyor değil mi? Eskişehir is rainy. Azerbaycan'a geçiyorum. Azerbaycan is karlı değil mi? O zaman Azerbaycan nedir arkadaşlar? Karlı. Azerbaycan is snowy. Finlandiya is, Finlandiya'ya geçtik. Finlandiya is arkadaşlar. Bakalım rüzgarlı. O zaman Finlandiya is windy. It is cold and snowy. Where your diyor. Cümleyi tamamlayan cevap nedir diye sormuş bize. Arkadaşlar. Hemen bakıyorum.
It is cold and snowy. Snowy arkadaşlar, karlı demektir. Cold bulutlu. Bulutlu ve karlı diyor hava bize. Soğuk olduğunu söylüyor. Wear your, bana ihtiyacım var veya işte hava bulutlu ve karlı, bunları giymelisin gibi oluyor arkadaşlar. Wear your yani verir misin gibi soruyor. T-shirt and hat. Hayır, biz bunu yazın giyeriz. Tişörtle şapkayı. Boots and gloves noktamı koydum. Dress and sunglasses. Hayır, bunu da yazın giyeriz. O zaman doğru cevabımız boots and gloves arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.